Gözlerin olmadan yaşayamam, yaşayamam. Sensizliğe asılı gözlerimden, sensizliğe dökülen damlalar yakıyor yanaklarımı. Senden ayrı usul usul düşer hayallerim avuçlarımda. Ne geceler tanıdık gelir, ne de gündüzler anımsatır kendini bana. Yarim, senden ayrı düşeli kendime bile yabancılaştım. Umudu olmayan bir kadının ölümüne şahitlik ediyor bak sözde sevdiklerim. Yasımı tutuyor sözde değer verenlerim. Senin için seni atan şu kalpte sen yoksan eğer, o zaman yaşamanın ne anlamı var? Ölmemin ne anlamı var? Yasım tutulmuş, ne önemi var? Ne önemi var?
Sensiz kime düşer yasımı tutmak? Kim düşünür ki sensiz sabahlarımı? Peki ya yaşam gözlerini? Sana mı düştü ayrılığın? Sözlerini söylemek sana mı düştü? Kalbime kürek kürek toprak atmak. Söylesene vatan gözlüm. Ben bayrağa sarılı, gözlerinde şehaat. Şerbetini bal niyetine içerken sen şehaatimi neden buldun? Neden sürdün yasımı bile bile sen tuttun?
Neden? Neden? Hani derdin ya yoktur aşkın hilesi. Derdim sana gözlerin, aşkın en büyük kalesi. Hani derdim ya sana kum ateşim, gözlerin dipsiz bir sahil olsa. Ucu bucağı olmayan yolunda yürürdüm. Hiç usanmadan, yorulmadan. Oy gece gözlüm oy, gecenin siyahında kaybolmasın diye gözlerinin ışıltısı. Yaktım tüm gecenin siyahını da. Yıktım gurur denen tüm seni benden uzak tutan saçmalıkları.
Sen de beni şimdi bırakıyorsun enkazın altında. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun.
Şimdilerde kendimi içime bile mülteci gibiyim sensiz. Önemsiz tüm sözcüklerim, gözlerin, siz yıkık viranemi kalbimlerine yığın yığın düşünüyorlar boğazında. Ama toprak kokulum, hayatım sana değil, senin acı çekişin. Eğer sen reva görmezsen bana, başım gözün üstüne çekerim seve seve, çekerim seve seve.
Olurdu çıkıp gelsen gönül bahçem solmadan.
Ben, ben nasıl yaşarım gözlerin olmadan?
Söyle nasıl yaşarım sen yanımda olmadan.
Nasıl yaşarım gözlerin olmadan?
Hasretinle yıkılsa yansa bu gönül, belki ağlar ama bekler bir ömür. Ne olurdu çıkıp gelsen gönül bahçem solmadan. Söyle nasıl yaşarım sen yanımda olmadan. Hasretinle yıkılsa yansa bu gönül, belki ağlar ama bekler bir ömür.